Yaz aylarında terleme olağan şeylerdir. Hani burada ter kokusunu, yani terlemeyi önlemek çok mantıklı değil ama ter kokusunu falan bastırmak için kullanılan işte karbonat, Hindistan cevizi, elma sirkesi, bunlar hem ter kokusunu giderir hem de terlemeyi azaltır. Yani zaten terlemeyi durduramazsınız, zararlı bir şeydir. Hani e, bunun yanı sıra ter kokusunu bastırmak için hani daha temiz, e, terlediğinde kokmayan şeyler kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Hindistan cevizini e, rolon gibi kullanabilirler, karbonatla karıştırıp. Hem vücutta bakteri üretimini yapmaz hem de ter kokusunu önler. Bunun içinde e, kiraz sapı, mısır püskülü, hani eğer tabii kabızlık oluyorsa işte açlık otu, yani bu tarz şeylerle kayısı, er- erik, hani tam zaten sezon olduğu için bunların tüketilmesini tavsiye ediyoruz. Hani bunun yanı sıra daha etkili kullanabilecekleri şeyler illaki vardır ama hani bunlar e, kiraz sapı, mısır püskülü daha rahat, hem vücuda zarar vermeden, karaciğeri yormadan tüketilebilecek şeylerdir. Ürünleri doğru şekilde hani söylenilen miktarlarda kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Hani e, bir de e, rastgele yerlerden alınmamasını tavsiye ediyoruz.